Ön planda olmayı seven biriyim.
Allah Allah ya, hiç belli olmuyor. Yani şapkandan falan da hani hiç. Sen bu sesi yapmaya devam edecek misin? <laughs> Oynadığınız kadar. <laughs> Hayır, bu sadece bunu kesip koyarsan hiç olmaz abi.
Ya salatalık bile soyamam. <laughs>
Nilay olarak mı konuştum, Feyza olarak mı? <laughs> Sen mi? <laughs> Sen mi? <laughs> Karavancı abilere falan sorsak söylerler.
O da yani abartma fazla.
<laughs> Bizi izlemeye de...
Biz devam edelim.
Feyza Hanım, Emrah Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size birkaç sorum olacak.
Tabii ki.
Başlıyorum. Oyunculuğa nasıl başladınız?
Buyurun efendim.
15 yaşımdan beri profesyonel olarak oynuyorum dizilerde. Hobi olarak başladı benim için. Sonra hayatımın anlamı oldu. Konuk oyunculukla başladım. Sonra işte reklam, konuk oyunculuk derken sonra ilk profesyonel işime 15 yaşımda başladım. Öyle devam ettim.
Ben o kadar erken başlamadım. <laughs> Ben lisede tiyatro yaparak başladım.
<laughs>
Ondan sonra standart hikaye zaten. Herkesinki.
Hayatınızın dönüm noktaları var mı?
Bu sefer ilk söz sende.
Yani bilmiyorum ya. Varsa da ben farkında değilim yani, mutlaka vardır da. Yani tiyatroya başlamak diyebiliriz herhalde. Oyunculuğa başlamak diyelim.
Benim de herhalde oyunculuğa başlamak.
Kızılcık Şerbeti senaryosunu ilk okuduğunuzda neler düşündünüz?
Kesinlikle yani birincisi ilk olarak proje çok hoşuma gitti. Çünkü Türkiye'de daha önce işlenmemiş bir konuydu, projeydi. O yüzden çok heyecanlandım. Hem de riskli geldi bir yandan. Acaba nasıl tepkiler alacağız vesaire diye ama şu an çıkan sonuçtan çok memnunum, çok mutluyum. Karakterimi de çok seviyorum, çok severek oynuyorum, çok benimsedim. Rolümü de çok seviyorum. Ekip de çok güzel, her şey çok güzel.
Valla ben ilk zaten senaryo 5 bölüm olarak gelmişti değil mi? İlk başta 5 bölüm olarak gelmiş. Bu zaten çok rastlanan bir şey değil. Başlı başına zaten 5 bölüm olarak gelmesi bir kere yazarların işin dünyasına ne kadar hakim olduğunu çok net gösteriyor.
Kızılcık Şerbeti setindeki ilk gününüzü hatırlıyor musunuz?
Evet, bizim seninle ilk gün aynı gün.
Evet. İlk gün aynı gün, evet.
Evet. Şeyde biz Settar abiyle başka bir tiyatrodan tanışıyoruz, birlikte çalışıyoruz. Settar abiyi almaya geldiklerinde kapı açıldı ve Feyza Civelek karşımda pembe bir kombinle, şuradan ayağa kadar pembe bir eşortman kombiniyle karşımdaydı.
<chuckles>
Ya onu nasıl unutayım yavrum onu?
Unutmamışsın bile.
<laughs>
Şapkamda bile yazıyor.
Aynen. Farkın. <laughs> Öyle.
Farkım var.
O yüzden unutamıyorum onu. <laughs>
Yani evet, değişik bir tarzım var ama biraz akılda kalıcı galiba ama seviyorum da.
Tabii kesinlikle akılda kalıcı.
<laughs> Tabii çok çok.
Ya ilk set günü çok heyecanlıydı. Hepimiz birbirimizi, yani çoğumuz tanımıyoruz birbirimizi. Daha role girmemişiz ama çok keyifliydi. İlk gün benim için unutulmazdı yani.
Oynadığınız karakterle benzer yanlarınız var mı?
Sen bu sesi yapmaya devam edecek misin? <laughs>
Hangi ses?
Oynadığınız karakter... <laughs> Tamam, eyvallah abi, tabii ki vardır bunda bir raconu ama bir yabancılaşıyorum ben.
Eyvallah. Var.
Az önce normal konuşuyorduk, bir anda <laughs> tonun değişiyor falan.
<laughs> Bir anda şey değil sadece.
Bravo. Çok tebrik ederim. Hiç yok. Yani hiç yok.
Benim var mı? Ben de biraz öyle ön planda olmayı seven biriyim.
Allah Allah ya, hiç belli olmuyor. Yani şapkandan falan da hani hiç.
<laughs>
Ama yani hiç belli olmuyor gerçekten.
Evet, hiç belli olmuyor ya. Ya biraz ön planda olmayı seven biriyim galiba bu. Yani.
Keşke ben şey deseydim. Ya Mustafa ile ortak özelliğimiz ikimizin de çok iyi olması.
<laughs>
Burayı kullanırım büyük ihtimal.
<laughs> Ay bu sadece bunu kesip koyarsan hiç olmaz abi. <laughs>
Feyza Civelek olarak Nilay sizin gözünüzden nasıl biri?
Aşağılık kompleksi olan ve gerçekten sevgiye muhtaç bir insan. O yüzden önüne çıkan her şeyi ezip geçecek biri. Aslında kötü biri gibi gözüküyor. Aslında içinde iyi biri. Sadece başta çok kötü bir karakterdi. Ben onu biraz daha mesela komedi ekledim. O komedi ekledikçe aslında Nilay'ın nasıl bir kişilik olduğunu bence seyirciler daha iyi anladı. Daha iyi adapte oldular karaktere diye düşünüyorum.
Emrah Altıntoprak olarak Mustafa sizin gözünüzden nasıl biri?
Çok iyi bir. <laughs> Bu kadar kesiyormuş bunu. Yani çocuk biri ya. Tamamen çocuk biri yani. Bütün hareketleri, tavırları, hayata bakış şekli, olaylara yaklaşması, algıları. Bayağı 10-12 yaşında bir çocuk gibi bir tip.
Canlandırdığınız karakterlerin hangi özelliğini değiştirmek isterdiniz?
Sen...
Ben hiçbir özelliğini değiştirmek istemezdim. <laughs> Ben çok seviyorum karakterimi. Belki bir tık daha patavatsız olmayabilirdi.
<laughs> İşte özellik de değil ki onlar yani. Yani saflığını falan değiştirebileceğim bir şey de değil. O yüzden bir şeyini değiştirmek istemem Mustafa'nın.
Nilay'ın eltiniz olmasını ister miydiniz?
<laughs> Kesinlikle istemezdim. Ya da ister... Yok, benim gibi elti her yere lazım isterdim ya da vazgeç.
Ben yani zaten görmem bile öyle bir eltim olsa.
<laughs> O derece yani.
Görmem. Yok abi, görmem yani.
<laughs> Son noktayı koydu.
Ya, o kadar zor bir şey değil ya. Gitmezsin, görmezsin. Biter aynen.
Görmezsin.
Ama yani aynı evde yaşadığın elti falan, of, mahvolursun abi.
Cenaze namazı. Aynı evde. Of. Böyle bir eş ister miydin? Kesinlikle. <laughs> Cevap yetti ya.
Allah aşkına. Öyle.
Çekerken etkilendiğiniz bir sahne oldu mu?
Benim Ceren'le oynadığım sahne. Nursema Mustafa sahnesi. Nursema'nın düğününden sonra ve Mustafa'nın ona gidip özür dilediği sahne, lokanta açılışından sonra. Hakikaten Ceren de çok iyi oynadığı için o siyah siyah gözleriyle beni öyle bir mahcup etti ki yani hakikaten suratına bakamamıştım.
Nursema'yla Doğa'yla bir sahnem vardı.
Odalarına, Doğan'ın odasına gidip işte isyan ediyordum. İşte beni aralarına almadığı için. Çok duygusal bir sahneydi benim için. Gerçekten ilk defa Nilay'ın dışarı haykırdığı bir sahneydi. Çok duygusal bir sahneydi benim için. Çok etkilenmiştim. Hem oynayışımdan hem sahne açısından çok önemli bir sahneydi benim için.
Yemek yapmayı sever misiniz? Güzel yaparım dediğiniz bir yemek var mı?
Valla ben severim yemek yapmayı. Ama yani kendi başıma evdeyken pek yemek yapmam. Böyle eşimi dostumu çağırıp hani sevdiklerime yemek yapmayı severim açıkçası. Genel olarak da et yemeklerini ve balık yemeklerini iyi yaptığımı düşünüyorum.
Ben domates salatalık bile soyamam. <laughs> Çok kötü.
Nilay olarak mı konuştum, Feyza olarak mı? <laughs> Tamam.
Artık kim ne anlıyorsa.
<laughs> Çok açıklayıcı.
<laughs> Çok açıklayıcı. Mangal yaparım.
Mangal nasıl yapıyorsun?
Mangal. Bayağı etleri kendim koyuyorum. Ateşe atıyorum falan.
Aa, ateşe atıyorsun, geri alıyorsun gibi mi?
Yok bayağı ya ateşi mangalda yakıyorum tabii canım.
Mangalda yakarsın. Helal.
Tek bildiğim o.
Helal.
Ama yemekle çok aram yok.
Okey.
Bir de mutfağı sevmek farklı bir şey bence. Yani mutfağı sevmek gerekiyor yemek yapmak için.
Evet, ya ben de hani şey bir yerden değil, bana böyle bir terapi gibi geldiği için ben yemek yapmayı seviyorum.
Hı. Evet.
Hatta mümkünse yani o yemeği yapmak böyle çok uzun sürsün falan istiyorum yani yemek kısmından daha ziyade.
Senin hobin yani bir nevi. Keyif alıyorsun işte.
Tabii canım.
Hayatım bir film olsaydı türü ne olurdu?
Trajedi.
<laughs> Fantastik.
Ya bu yabancıların feel good movie dediği bir tür vardır.
Ha,
İzledikten sonra kendini iyi hissettiğin filmler. Öyle olduğunu, öyle olmasını umuyorum, öyle söyleyeyim yani yoksa.
öyle olmaz. Güzel bir temeni.
Evet.
Sizce setin en düzenli kişisi kimdir?
Ben.
Hmm. Sen mi? <laughs> Sen mi? <laughs>
<laughs> En düzensiz olacaktı galiba.
Ha, çok güzeldi bu. Bence Settar abidir ya.
Settar abi.
Evet.
Aynen aynen bence de Settar abi.
Settar abidir. Yani o Settar abinin eşyalarla temasında bile böyle bir özen, bir düzen vardır yani.
Özen var evet güzel.
Sizce setin en komik, en eğlenceli kişisi kimdir?
Yine ben de istiyorsan.
<laughs> Yine.
<laughs> Valla benim için en komik, en eğlenceli kişisi Ceren'le Sibel abla arasında böyle bir hani git gel var hep ama bence Ceren.
Ben de üçüncü olurum herhalde.
Ne olsun istiyorsun kızım sen? <laughs>
Ya ben Barış Kılıç'la bu üçüncü projem. Ve Barış Kılıç'ın bende yeri çok ayrı. Çok seviyorum kendisini. Kesinlikle Barış yani. Gözüm kapalı yani. Ömer karakteri.
Biz ama çok zaman geçiremiyoruz tabii Barış abiyle. Değil mi? Doğru.
Evet ya çok sahne yok ama olduğunda sanki dün görüşmüşüz gibi.
Aynen.
Bizim aramızda farklı bir enerji, samimiyet var.
Hmm.
Çok seviyorum o yüzden ama çok komik geliyor bana Barış.
Sizce setin en sakar kişisi kimdir?
<laughs> Kendisi söylesin. Ben bir şey demeyeceğim.
Az önce de bir küçük aksaklık yaşadık. <laughs>
<laughs>
<laughs> Yani siz burada hani ne kadardır buradasınız? Bir saattir buradasınız. Bir küçük aksaklık gördünüz mesela.
<laughs>
<laughs> Bir küçük sakarlık gördünüz.
Bence cevabı aldınız yani.
Hiç yani konuşmaya bile gerek yok. <laughs> Hani şunu şu an hani karavancı abilere falan sorsak söylerler.
<laughs> O da yani abartma ben.
<laughs>
<laughs>
Sizce setin en sessiz kişisi kimdir?
Evrim mi?
Olabilir, Evrim olur.
Olabilir. Evrim herhalde. Herhalde.
Bir düşündüm ama bütün diziyi düşünüyorum. Çünkü ben böyle sorular geldiği zaman biz hep Abdullah evdeyiz ya.
Evet, hep Yunan ailesi geliyor değil mi?
Sürekli benim aklıma direkt böyle bir 5 kişi geliyor. Sonra unuttuğum insanlar oluyor.
Sonra diğer, evet.
Evrimde kalırız bence.
Evrimde kalırız.
Sizce setin en dakik kişisi kimdir?
Bizde şey yok ya pek.
Bizde yok yani.
Öyle yani dakik olmayan falan insan yok hakikaten.
Yok, evet, yok. Yok. Hepimiz diyelim o zaman.
Evet.
Sizce setin en enerjik kişisi kimdir?
Rahimcan'dır herhalde ya.
Rahimcan. Evet, bence de.
Evet, onun gençliğinin de verdiği o onun var enerjisi.
Evet, Rahimcan.
Sizi izleyen fanlarınıza buradan ne mesaj vermek istersiniz?
Emrah Bey.
Burada çok jenerik bir çıkış mı yapsam acaba hani?
<laughs> Çok.
Bizi izlemeye de.
Bizi devam ederim falan.
<laughs> Teşekkür ederim. Yani yaptığımız işin sokakta yüz yüze karşılaştığımız insanlar tarafından takdir edildiğini görmek ve özellikle yani diğer dizilerden ayrı bir şekilde insanları tartışmaya sevk edecek şekilde takdir edildiğini görmek çok güzel duygu.
Emrah'a katılıyorum. Hem seyircilerimize hem bizi tanıyan insanlara gerçekten hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ve gerçekten bize güzel bir iş yaptığımızı hissettiriyorsunuz. Gurur duyuyoruz ve çok mutluyuz.
Sorularımıza cevap verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Öpüyoruz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Takipte kalın.